Emre Kongar'ın 10 Ocak 2023 tarihli köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Karartmacılık ve ithal seçmen, iktidarı kurtarır mı? Sevgili okurlarım, bu iktidarın devlet geleneklerini, devlet kurumlarını, kısacası, devleti, yıkarak yaptığı pek çok kötülüğün yanında, demokratik rejimi en çok zedeleyen icraatı, obskürantizm, denilen, her türlü bilgiyi halktan saklayan, karartmacı, politikadır. Demokratik rejim, iktidarın şeffaflığı üzerine dayalıdır. Bütçe, bu nedenle en önemli denetim belgelerinden biridir. Sayıştay raporları da bu tür belgelerin en başında gelir. TÜİK denilen devletin istatistik kurumu, sadece devlet kurumlarının icraatını değil, toplumun bütün fonksiyonlarını ilgilendiren bilgileri kamuoyuna açıklar. Böylece hem devletin hem toplumun hem iktidarın fonksiyonları, zaman içinde gösterdikleri değişme eğilimleriyle birlikte değerlendirilebilir. Elbette, ihaleler, ödemeler, maliyetler, vergiler, gelirler, giderler, karlar zararlar hakkındaki sayılar, oranlar, sadece iktidarların değil, devletin ve bütün toplumun genel gidişini gösteren bilgilerdir. Bu bağlamda seçim güvenliği de esas olarak seçmen listelerinin saptanması ile oy kullanma ve oy sayımı süreçlerinin şeffaflığına bağlıdır. Ne yazık ki bütün devlet fonksiyonlarında olduğu gibi seçim konusundaki bilgiler de bir karartma perdesi arkasındadır. Örneğin, seçmen listelerini İçişleri Bakanlığı düzenlemektedir. Seçmen desteğini kaybeden iktidarın Suriye ve öteki ülkelerden aldığı ve sayıları neredeyse nüfusun %10'una ulaştığı söylenen sığınmacılardan destek aradığı ve bu desteği aldığı biliniyor. Kamuoyuna yansıyan bilgilere göre sadece 120.133 sığınmacı Suriyelinin vatandaş olarak seçmen niteliğine sahip olduğu biçiminde bir açıklama yapılmıştır. Ama iktidarın bu karartmacı politikasından dolayı buna inanmak biraz zordur. Karartmacılığın egemen olduğu toplumlarda komplo teorileri, dedikodular, abartılı dezenformasyonlar devreye girer. Türkiye'de de vatandaşlık verilen ve seçmen özelliği kazanan sığınmacıların sayılarının bu açıklananın çok çok üstünde olduğu iddia edilmektedir. Üstelik seçmen listeleri de artık vatandaşlık numarasına göre düzenlendiğinden ve vatandaş olan sığınmacılar bir dilekçe ile isimlerini de değiştirebildiklerinden normal seçmenlerin listelerde kendi adlarını aramaktan başka bir denetim yolları da yoktur. Muhalefetin bütün eleştirilerine karşın, iktidara yakın çevrelerin iddiaları, seçmen listelerinde ve sandıklarda sonucu değiştirecek kadar büyük yolsuzluğun yapılamayacağı biçimindedir. Oysa yaklaşık 500 bin oy sonucu değiştirebilir. Bakın Türkiye Cumhuriyeti'ni ucube, şahsım devleti, rejimine dönüştüren ve oy sayımı yasalara aykırı olarak yapılan 16 Nisan 2017 sözde halk oylamasının güya resmi sonuçları nedir? Evet, 25.157.463.
Hayır, 23.779.141. Fark, 1.378.322. Farkın yarısı, 639.111. Sonuç olarak 640.000 kadar seçmen karar değiştirse ve hayır deseydi, bu ucube, şahsım devleti anayasası, kabul edilmiyordu. Bir de bu ucube anayasa ile, baskılar altında girilen ve Erdoğan'ın görevinden istifa etmeden katıldığı son Cumhurbaşkanlığı seçimine bakalım. Kullanılan oy sayısı, 50.068.627. Kullanılan oyun %50'si, 25.034.313. Erdoğan'ın aldığı oy, 26.330.823. Erdoğan'ın oylarının %50'yi aşan miktarı, 1.296.509. Sonuç olarak Erdoğan'ın bütün gücünü kullanarak baskı altında yapılan seçimde aldığı 1.300.000 kadar oy, onun birinci turda seçilmesini sağlamıştı. Şimdi soru şu. Bütün karartmacı önlemlere, bazı illerimizde toprak ağalarının, şeyhlerin, şıhların bütün bir köy ya da aşiret adına oy kullandığı, kullanacağı iddialarına, bazı yerlerde gündeme gelen resmi baskılara, ithal seçmene, mükerrer oy kullanmalara ve sandıklarda yapılabilecek sahtekarlıklara rağmen, seçmen tercihi, otoriter şahsım devleti, rejimine karşı, demokratik rejimden yana bir seçimi yansıtabilecek kadar güçlü mü acaba? Boş tencere faktörü ve güvensiz adaletsiz yaşam koşulları acaba bu gücü yaratmış mıdır? Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.